Efendim hoş geldiniz. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Samsun'dan ismini vermek istemeyen bir seyircimiz.
Hoş bulduk Nur Hanım. Merhaba, nasılsınız?
Bizler iyiyiz çok şükür. İnşallah siz de iyisiniz. İnşallah önemli bir derdiniz yoktur. Dinliyoruz sizi.
Yani aslında önemli Selin Hanım'a benim sorum var. Yani nereden başlayacağımı da bilemiyorum aslında.
Ee, hikayeyi şöyle anlatın.
Bir yerden başlayacağım.
En başından sonuna kadar ama e, en önemli noktalarını bizimle paylaşın lütfen.
Yani ben yirmi senelik evliyim.
Evet.
Ama on dört yaşında kaçarak evlendim yani. Çok küçük yaşta evlendim.
Ne diyorsunuz?
on dört.
Şimdi yirmi senem bitti yani yirmi senelik evliyim. beş çocuğum var, iki tane kızım var evli, iki tane torunum var.
Allah bağışlasın.
Üç, üç tane oğlum var. Bu iki kızım evlendi gitti. Yani sürekli eşimden hani ben azar işitiyorum, dayak yiyordum yani. Baba evine gidip geliyordum. Ama yani bunlara hiçbir sorun çözüm olmadı. Hani dedim belki kızlar evlenir, torun torba sahibi olur, akıllanır dedim. Yine hiçbir şey işe yaramadı yani. Şimdi eşim benimle hiç ilgilenmiyor.
Akıllanmadı yine.
Yani ben hasta olsam hani neyim var ki yok seni hastaneye getireyim mi, ilaç içireyim mi, yemek yedireyim mi, hiç öyle bir şey yok yani hiç ilgi göstermiyor bana. Sürekli azarlıyor. Hani yirmi senem bitmesine rağmen hiç ismimi isim olarak kullanmıyor yani.
Nasıl çağırıyor peki sizi?
Yani ezbere konuşuyor.
Mesela ne demek?
Kalk, mesela kalk bana bir bardak su getir, kalk bana yemek hazırla.
Emir ederek, evet.
Öyle yani emir ederek yani eşimden de hani ben ilgi duymayınca yani ben hani dışarıda sevgi aramak zorunda kalıyorum.
Köle gibi sanki.
Bu yaptığımda hiç iyi bir şey değil, farkındayım. Ama hani bir, yani iyi güzel bir söze de hemen kanıyorum yani.
Ya, ya.
Peki ne yapıyorsunuz?
On, onun için,
Sosyal medyaya mı giriyorsunuz? Nasıl? Ya bunlar hep her programda söylüyoruz.
onun için işte kocaların kar...
Yok, sosyal sosyal medyayla hiçbir işim yok benim yani. Yani hatta beceremem yani, giremem.
E nerede mesela, nerede kanıyorsunuz bu sözlere?
Aslında eşim yani çevremdeki insanlar hani görüyor eşimi, beni tanıyor bildikleri için. Hani onlar da sürekli benim dayak yiyip baba evine gidip geldiğimi biliyorlar.
Ne diyorlar size? Ne diyorlar peki?
Yani ne bileyim hani eşin eşinden sevgi görmüyorsun, eşin seni hani öyle söylüyor böyle söylüyor diye işte yani güzel bir laf söylüyorlar.
Tamam.
Hani ben de hemen kanıyorum yani o lafa.
Tabii, tabii, tabii.
Yani eşim de bu ara yani şu, şu son bir iki ay içinde sosyal medyayla hani sürekli telefon elinde internetlere giriyor yani.
Tabii.
Yani ben hasta yatıyorum mesela karşısında, o sürekli internette yani.
Peki bu etrafınızda hani eşin öyle, eşin böyle diyenler erkekler galiba değil mi?
Gayet tabii.
Bunu size söyleyenler.
Evet, evet yani bayan da var, erkek de var.
Peki e, tabii bizi daha çok erkek olan kısımları ilgilendiriyor. Şunu soracağım. E, diyelim ki işte size bunu söylediler. Eşin öyle, eşin böyle.
Evet.
Bununla başlayıp kurduğunuz bir ilişki oldu mu bu sözlerle? Hani sizi kandıran oldu mu? Sizin deyiminizle diyorsunuz ya beni kandırıyorlar, hemen kanabiliyorum.
Yani kanabiliyorum ama hani yani nasıl anlatsam yani böyle bir ilişki kurmadım yani hiç. Sadece böyle konuşuyorum hani telefonda.
Bir şeyler anlattıkça yani ben de hani o sözleri duymadığım için yani oluyor bir şeyler ama böyle o telefon dışında başka bir ilişkim olmadı yani.
Evet. Ama sen tam kıyıda duruyorsun. Tam kıyıda. Yani bir birisi böyle bir ha desen gidecek.
Evet, evet farkındayım yani ben de ama hani söylüyorum.
Şimdi bak şekerim. Bu benim, göstersene kitabımı. Bu kitabım bizden alabilirsiniz.
Gösteriyorum.
Benim iş yerime yazdınız mı bunu size yolluyoruz.
Sosyal medyaya.
Şunu söylemek istiyorum çocuklar. Bilhassa ve bilhassa. Burada da yazar. Kadınlar niye ihanet eder? Biliyorsun düşünmek bile ihanetin bir şekli. Yani yapmasan bile düşünüyorsan, içinden geçiriyorsan, ah diyorsan, hani gayri ihtiyari fırsat kolluyorsan bu dahi ihanet demektir. Onun için şimdi hemen sana söyleyeyim. Erkeklerin en büyük yanlışı, bir sürü yanlışları var da en büyüğü karılarına iltifat etmiyorlar. Ne kadar güzelsin, ne kadar yakışmış, aa saçlarının rengi değişmiş, atıyorum. Ya da karıcığım, e, sevgilim hani derse, en azından Ayşe'cim, Fatmacığım, cımlı konuşursa bunlar dahi o kadının görmek istediği ya da göremediği için başkalarını böyle yaparken gördü mü ya da sinemada ya da o dizilerde içi gidiyorsa bileceksiniz ki ruhsal olarak çok aç, çok aç. Eğer yapmıyorsa kendini tuttuğu içindir. Seni tenzih ederim ama efendidir. Seni yine tenzih ederim ama bir sürü kadın var böyle düşünen, isteyen, arzu eden ama bunu şeye vurmuyor. Ya zavallı çocuklarını dövüyor, ya kocasıyla takışıyor, ya hastalık hastası oluyor, ya şu oluyor ya bu oluyor. Deliler gibi para harcıyor giyimine, kuşamına. Çok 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 yemek yiyor, doyuyor, doyuyor, tıkanıncaya kadar yiyor. Bunların hepsi ruhsal açlığın çeşitli tezahürleri. Benim size söylemek istediğim, burada erkeklere söylüyorum. Karılarınızı ruhsal olarak aç bırakmayacaksınız. Fiziksel olarak o kalkan elleriniz onu okşamak için kalkacak. Dövmek, azarlamak, getirsene götürsene diye emir köpleriyle getir götür bunlarla konuşmak yok. Karşı tarafınıza, ben köpeğe bile öyle terbiye verilmesini sevmiyorum. Nerede kaldı karınıza böyle laflar söyleyeceksiniz? Bunlar nefret duygularını arttırır.
Bir de niye bir erkek mesela şey diye seslenmez? E, ne bileyim adıyla diyelim ki sesleniyor ya da ya da hani adıyla seslenmiyorsa bile seslenen, şöyle seslenen erkekler yok mu?
Ayşe'cim, Fatmacığım, Ayşe, Fatma
Hatun ya da hani niye böyle ha, kraliçem nerede senin abla kraliçem?
falan, evet. Kraliçem falan filan bir sürü şeyler diyor. E, diyen var herhalde. A, e, tövbe tövbe.
Duyan var mı? <laughs> Kraliçem. Canım sen
Benim kocamı hortlatacak şimdi yani.
ne yapacaksın?
Hortlatacaksın yerinden.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe. Evet var.
Bak şimdi sen özelsin. Burada bu kadar hanım var.
Ay ben özel olunca olmuyormuş.
Bak bir dakika soruyorum ama yani.
Ha, tamam.
Var mı Allah aşkına kraliçem diye seslenen aranızda eşi?
Hatun diyen,
Ya ben yeni evliyim, ben öyle bir şey duymadım daha kraliçem diye.
senin kocana buradan sevgilerimle, selamlarımla, böyle pardon şunu söylemem lazım.
Kraliçem.
Beraber olduğunuz zaman söylenen lafları bir tarafa bırakıyorum. Onlardan bahsetmiyorum. Normal yaşantı içinde. Annene söyler misin? Canım gelirken bana bir su getirir misin? Ya da sen soruyorsun. Hayatım ben bir elma yiyeceğim, yer misin? Bunlarla konuşulur yani. Konuşma şekli bu. Getir, götür, ver.
Tabii çok çirkin.
Anlamıyor musun? Hele ondan sonrasını benim lügatım, benim kitabım, lafımın şeysiyle kabulüm değil. Asla değil, asla.
Peki nasıl düzeltilir böyle bir adam? Şimdi arayan hanımefendi eşinin ona hep e, son derece e, kötü davranmasından şikayetçi.
Kötü şey. Ayrıca hiç ellemiyor, sevmiyor, öpmüyor.
Sorumu soruyorum.
Ama beş tane çocuk cırt cırt çıkmış.
Selin abla cırcır.
Tövbe tövbe.
Sorumu soruyorum.
Yani
Nereden buluyorsun böyle şeyleri Allah aşkına?
ha ne bileyim böyle beni heyecana getiriyorsun, olduğu gibi çıkıyor. <laughs>
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Diyor ki beş tane çocuk cırt cırt çıkmış. Ay sorumu unuttum Selin abla. Heh, soruyorum bir dakika dur.
Sen düşün.
Mesela böyle bir odun nasıl yontulur? Odun çünkü yani.
Yontulmaz. Onu odun diye yakacaksın. <laughs> Şekerim, yaratılış dedik değil mi? İnsan öğrenir. İyi insan başkalarının iyi taraflarını kendine örnek alır. Onu fark eder ve örnek alır. Ne diyorlar sana, Allah razı olsun? Selin Hanım bizim idolümüz.
Tabii.
Demek ki bunu görebilecek kapasitede. Kimisi bunları falan görmüyor. Ancak şurası bir gerçek ki, yani böyle yapmadığınız zaman diğer tarafı ruhsal aç olarak bırakıyorsunuz. İşte o açlıkla hiçbir şey yapmasa, önünde kol kola giden ya da kocası veya sevgilisi tarafından şöyle omuzu tutulan, beli tutu, tut, belinden tutan, elinden tutanlara ben belki bin yüzlerce diyeyim, yüzlerce defa duydum ki öyle imreniyorum, öyle kıskanıyorum, ah diyorum, neşem kaçıyor. Ya da o dizilerdeki adamlara ah diyenleri duyuyorum. Ben bile yani o bu kadar güzel adamları görünce, laf aramızda bu yalnız güzellik kısmı, ama güzel artistlerimiz yetişti, laf aramızda kalsın.
Çok aramızda biliyor musun?
Genç, genç çocuklar hiç kimse duymasın.
Kimse duymadı. Bir sen biliyorsun bir ben.
Hani ondan bahsetmiyorum. Hayran, hayranlık, hayranlık ayrı bir şey.
Canlı yayında laf aramızda bak kızlar.
Benim gibi onlar benim torunum olur. O, yani hayranlık başka ama bir de o yaşlarda, senin de olabileceğin yaşlarda bundan nasibini almayan insanların son derece üzüldüğünü çok iyi biliyorum. Bunun için karınıza muhakkak iyi davranacaksınız. Hiç ne dedim, her zaman söylüyorum, yan yana oturacaksınız. Öyle biriniz dağda biriniz bağda değil. Benim benim iş yerime gelenlere, yani muayenehaneme gelenler ilk geldiğinde hoş geldin dediğimde ikisi yan yana oturuyorsa çözülebilecek problemleri var.
Duydunuz mu erkekler?
Ayrı ayrı yerlerde ise Durumlar o kadar iyi değil. Ama biri buraya bakıyor, biri buraya bakıyorsa o yandım Allah.
Ondan bile anlıyorsun yani.
Aa, tabii ki vücut dili çok anlatır. İçeriye giren gülmeden giriyorsa anlıyorsun. Böyle hangisi erkek mi kadın mı dertli hemen anlıyorsun. Yani her şeyle böyle yüzü tekallüs etmiş bir şekilde giriyor. Karısının hele müla tekallüs böyle alt üst demek.
Tekallüs. Tamam.
Buna da bir tane şey alacağız. Bir e, Türkçeden <laughs> Türkçeden Türkçe'ye bir <laughs> lügat.
Sözlük lügat.
Gençlerle yaşlılar farkı.
Tekallüs yani.
Tekallüs diye bir laf vardır, bilmiyorum, çok anladınız mı siz? Hı.
Kızlar anladınız mı? <laughs>
E sen çok gençsen ben ne yapayım ya? <laughs>
Estağfurullah.
İşte böyle yani, ondan anlıyoruz.
Peki.
Onun için kızım sen sen ol. Rica ediyorum bakışlarını kendini yetiştirme üzerine al. Çünkü bu adamla ne kadar daha gidersin bilmem. Yaşın çok genç. on dört, yirmi dört, otuz dört, daha otuz dört yaşındasın. Senden bile küçük. Yani hale bak. Bu kadar genç yaşta insanlar yeni evleniyor. Ne dedin?
Sen şahanesin Selin abla.
Yani size söyleyeyim. Çocuklar otuz dörtte kırk dört yaşındakiler daha yeni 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 şey oluyorlar. Evleniyorlar. Siz eskilerde kaldın. Sen bile, sen bile yaş, yaşlandın.
Allah, bugün ben kılıç kalkanlarımı çıkartayım.
<laughs>
<laughs> Evlilik çok zor bir iş. Dengini bulursan, yani hani o uyumlu olanı bulursan ne ala, şahane oluyor.
Bulursan bana da haber ver, şuraya böyle asacağım bir tane. Vallahi diyeceğim ki kırk yıl başında bir tane böyle ruh ikizim diye gelen yok. Daha hiç görmedim.
Ama sen eşin için öyle diyordun, rahmetli için ruh ikizim diye.
Ya ben onu yüzde <laughs> birimiz A'ysak birimiz Z'ydik. A'la Z'yi birleştirip ortada buluşturdum demeye çalıştığım bu. Ruh ikizim şöyle esaslarda, yani bir ağaç düşünün. Ağacın gövdesinde mutlaka benzemeniz lazım. Efendi, düzgün, ahlaklı, iyi kalpli, kötülüklere e, gitmeyen, temiz, bu tip şeylerde hep varız.
Hmm.
Ama sonra ağaç, çiçekler, ağaçlar açarken e, ne oluyor? O zamanlar uyuşmuyorsa eğilebildiğin kadar, yine ağaç olarak düşünün. Sen eğilebildiğin kadar, o eğilebildiği kadar. Ondan sonrasına gidemiyorsan ortada buluşuyorsun.
İşte ben eğiliyorsun eğiliyorsun da karşındaki hiç eğilmeyince orta noktada buluşamıyorsun.
Ama işle, işlemiyorsunuz. Ben size kocanızı işleyin diyorum ya. Bakın kanaviçe gibi adamları işleyeceksiniz. En büyük oğlunuz, çocuğunuza hiçbir şey söylemeden salın, saldım bayıra Mevlam kayıra oluyor.
İşleye işleye gözümüzde nur kalmadı derler yani.
Nurcuğum ben sana öğreteceğim bir gün nasıl işleniyor.
<laughs> Tamam, zaten bir şey söyleyeceğim, çok şeker. Mesela işte ben evlendikten sonra beni arıyor, işte söylüyor. Diyor ki ne yapıyorsun? Şimdi ne yaptın? Böyle küçük küçük tüyolar veriyor bana.
Daha anlatırım.
<laughs> Yapmadım mı da? Diyor ki senin kafanı kıracağım. Senin kafanı kıracağım. O ablamız tabii her şey yapma hakkına sahip.
Ama an, anlat, anlatamıyorum burada. Bir tutturmuş.
Aman.
Tamam. <laughs>
<laughs> Yok artık.